Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. Geçen dersimizde fıkıh kitaplarımızda tercih edilen görüş belirtilirken takip edilecek yöntem, usul nedir? Bu ve emsal konulara temas etmiştik. Bugün nasip olursa görüşlerin tercihinde kullanılan tashih lafızların etkisi nelerdir? Bunlardan bahsedecek. 57. beytte kalmıştık. Buyuruyor ki: وَحَيْثُمَا وَجَدْتَ قَوْلَيْنِ وَقَدْ صُحِّحَ وَاحِدٌ فَذَاكَ الْمُعْتَمَدْ بِنَحْوِ ذَا الْفَتْوَى عَلَيْهِ الْأَشْبَهُ وَالْأَظْهَرُ الْمُخْتَارُ ذَا وَالْأَوْجَهُ اَوِ الصَّحِيحُ وَالْأَصَحُ آكَدُ مِنْهُ وَقِيلَ عَكْسُهُ الْمُؤَكَّدُ كَذَا بِهِ يُفْتَ عَلَيْهِ الْفَتْوَى وَذَانِ مِنْ جَمِيعِ تِلْكَ أَقْوَى. وَحَيْثُمَا وَجَدْتَ قَوْلَيْنِ, her ne vakit iki görüş bulursan, وَقَدْ صُحِّحَ وَاحِدٌ, bunlardan biri tashih edilmişse, فَذَاكَ الْمُعْتَمَدْ, tashih edilen bu görüş itimat edilen görüştür. Yani biri tashih edilmiş iki görüş bulduğunda tashih edilen görüş mutemet olan görüştür. Peki tashih lafızları nelerdir? Binahvi zel fetva aleyhil eşbehu vel azharul muhtaru za vel evcehu. Binahvi za şunlar gibidir ki el fetva aleyhi el eşbehu vel azharu el muhtaru za vel evcehu. Yani el fetva aleyhi, fetva buna göredir. El eşbehu daha yakındır. Vel azharu daha zahirdir. El muhtaru za tercih edilendir. Vel evcehu daha uygun gibi lafızlardır. Evis sahihu vel asahhu akedu minhu ve qile aksuhul muekkedu. Evis sahihu veya sahih ifadesi gibi vel asahhu akedu minhu, esah ifadesi sahihten daha kuvvetlidir. Ve qile aksuhul muekkedu. Denildi ki aksi daha güçlüdür. Yani sahih ifadesi esah ifadesinden daha kuvvetlidir denildi. Ancak Şerhül Münye'de şöyle denilir. Meşayihimizden öğrendiğimize göre iki muteber imam tashihte taarruz ettiğinde biri sahih budur, diğeri esah budur derse, sahih diyenin görüşünü almak, esah diyenin görüşünü almaktan daha evladır. Çünkü sahihin karşıtı fasittir, esahın karşıtı ise sahihtir. Esah diyenin sözü sahih olmak noktasında sahih diyenin sözüyle muvafıktır. Ancak sahih diyene göre diğer hüküm fasittir.
Sahihliği konusunda ikisinin ittifak ettiğini almak, birine göre fasit olanı almaktan evladır. Keza bihi yufta aleyhil fetva ve zâni min cemî'i tilke ekva. Keza bihi yufta aleyhil fetva, bihi yufta ve aleyhil fetva da aynı şekildedir. Ve zâni min cemî'i tilke ekva, bu ikisi diğer bütün ifadelerden daha kuvvetlidir. Yani bu lafızlardan bazısı diğer bazısından üstündür. İşte el fetva lafzı es-sahih, el-eşbah ve benzerlerinden daha üstündür. Bihi yufta lafzı el fetva aleyhi lafzından, es-sahih lafzı ise esah lafzından daha üstündür. Ve in tecid tashiha kavleyni varat fahtar lima şi'te fekullun mu'temed illa izâ kâna sahihan ve asah ev qîle zâ yufta bihi fekad racah ev kâne fil mutûni ev kavlel imam ev zâhiral merviyyi ev cullul izâm قال به أو كان الاستحسان أو زاد للأوقاف نفعا بانا أو كان ذا أوفق للزمان أو كان ذا أوضح في البرهان. وإن تجد تصحيح قولين ورد, iki görüşün de tashih edildiğini görürsen فاختر لما شئت, dilediğini seç, فكل mu'temed, zira bunlardan her biri güvenilirdir. Yani sahih olarak nitelenen iki görüş bulduğunda dilediğin bir tanesini al. Zira her biri itimat edildiğine müsaade edilmiştir. İlla izâ kâna sahihan ve asah. İlla izâ kâna, ancak o iki görüş olduğunda sahihan ve asah, sahih ve asah olduğunda ev qîle zâ yufta bihi veya fetva bununla verilir. Fakat racah bu durumda tercih edilir. Yani iki görüşten biri sahih, diğeri esah ifadesiyle nitelendiğinde veya zâ yufta bihi denildiğinde bu durumda bunu tercih et. Ev kâne fil mutûn ev kavlel imam ev zâhirel merviyyi ev cullul izâm. Ev kâne fil mutûni veya tashih edilen iki görüşten biri metinlerde bulunursa, ev kavlel imam veya İmam-ı Azam Efendimizin görüşü ise, ev zahiral merviyyi veya zahirur rivaye ise, ev cullül izam veya büyük bir çoğunluk kâle bihi bunu demişse, ev kânel istihsanen veya istihsan ise, ev zâde lil evkâfi nef'an bâne veya vakıflar için açık bir fayda arttırırsa, ev kâne zâ evfaka lizzemâni veya bulunduğu zamana daha uygunsa, Ev kâne zâ evzaha fil burhâni veya delil açısından daha açık olursa, hâzâ izâ te'ârada tashihu ev lem yekun aslen bihi tasrihu. Hâzâ bütün bunlar izâ te'ârada tashihu tashihler çatıştığında ev lem yekun aslen bihi tasrihun veya hakkında bir açıklama bulunmadığında فَتَأْخُذُ الَّذ۪ي لَهُ مُرَجِّحُ مِمَّا عَلِمْتَهُ فَهَذَا الْأَوْضَحُ. فَتَأْخُذُ الَّذ۪ي لَهُ مُرَجِّحٌ bu durumda tercih edilmiş olan görüşü alırsın. Mimma alimtehu öğrendiğin tercih sebeplerden birine sahip olanı alırsın. Fehâzel evzahu bu konu açıklığa kavuştu. Toparlayacak olursak bir meselede tashih edilmiş iki görüş olduğunda müftü muhayyerdir sözü mutlak manada değildir. Bilakis bu görüşlerden birinde tashihten önce veya sonra tercih ettirici bir sebep bulunmadığında söz konusudur. Peki tercih ettirici sebepler nelerdir? İbn Abidin rahimehullah 10 tane sebep saydı. Bunların birincisi tashihlerden birinin sahih lafzıyla diğerinin esah lafzıyla yapılmasıdır. Bu durumda meşhur olan görüş esah olan lafız sahih olan lafza tercih edilir. İkinci sebep görüşlerden birinin fetva lafzıyla diğerinin fetva lafzı dışında bir lafızla gelmesi. Üçüncüsü tashih edilmiş iki görüşten birinin metinlerde, diğerinin metinler dışında bir yerde olması. Dördüncüsü görüşlerden birinin İmam-ı Azam Efendimizin görüşü, diğerinin ashabından birinin görüşünün olması. Beşincisi görüşlerden biri zahirur rivaye olduğunda diğerine öncelenir. Altıncısı tashih edilmiş görüşlerden birinin ileri gelen meşayihin çoğunluğun görüşü olması. Yedincisi görüşlerden birinin istihsana, diğerinin kıyasa dayanıyor olması. Sekizincisi görüşlerden birinin vakıf için daha faydalı olması. Dokuzuncusu görüşlerden birinin o çağdakiler için daha uygun olması. Onuncusu ise görüşlerden birinin delilinin daha açık ve daha zahir olması. İşte bütün bunlar tashihler çatıştığında söz konusu olur. Çünkü görüşlerden her biri sıhhat açısından diğeriyle eşittir. Görüşlerden biri diğerine göre daha kuvvetli ise onunla amel etmek diğerine oranla daha evladır.
Aynı şekilde görüşlerden biri tashih ile açıklığa kavuşturulmamışsa, kendisi de metinlerde bulunması, imamın görüşü olması veya zahirur rivaye olması gibi tercih ettirici sebeplerden biri bulunursa, bu durumda bu görüş öncelenir. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkam ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.